Şimdi bir diğer meseleye gelmek istiyorum. Sizinle ilgili şöyle bir iddia var. Mehmet Ali Erbil çok güç kaybetti. Dolayısıyla tabir caizse marjinal bir yere geldi. Ekonomik anlamda büyük kayıpları oldu. Artık kendini geçiremiyor. Tabir caizse bir loser haline geldi. Sağa sola saldırıyor. Siz düşkün bir hal aldınız mı? Kumarda hala para kaybediyor musunuz? Öyle dediler. Dolayısıyla bundan dolayı mı kimse tarafından aranmıyorsunuz? Artık sevilmeyen biri misiniz?
Yok, hiç öyle düşünmüyorum. Yani ben dışarıya işlere gittiğimde herkesten, bütün starlardan çok fotoğraf çektirmeye gelenler oluyor. Şu anda oturduğum ev bile toplasanız 10 milyon dolar eder yani. Eşlerime verdiğim evlerin toplamı da 10 milyon dolardır. Hiçbir zaman kumarda varımı yoğumu yitirmemişim. Çoluğumun çocuğumun geleceklerini garantiye almışımdır. Yani 17 yaşında çocuğum yurt dışında Londra'da okuyacak. Daha şimdiden onun yatırımını yapmışım. Çocuğum iyi bir eğitim alsın diye. Loser biri bütün bunları yapabilir mi? Asla. Benim hiç çalışmasam da bana, çocuklarıma, torunlarıma yetecek kadar servetim var.
Dolayısıyla bunlar yalan.
Yani.
Peki Sayın Mehmet Ali Erbil, yine ben izleyicilerimizden de sizle ilgili çok soru geldi. Çünkü siz Türkiye'nin en çok konuşulan isimlerinden birisiniz. Çok önemli bir mesele var. Ben de biraz şaşırmıştım onda. Sizin çok sarsıcı ve sosyal medyada bayağı bir dönem şey yapılan, tartışılan bir çarkıfelek konuşmanız var. Diyorsunuz ki memleket elden gidiyor. Siz ne diyorsunuz? Yani sanki bir toplumsal kanaat önderi gibi davranıyorsunuz ki bence şovmenler de kanaat önderidir. Ve toplumdan çok alkış alıyorsunuz. O program defalarca döndü. Hastaneden çıktıktan sonra da bir anda ben Sayın Erdoğan'ı çok seviyorum, bu iktidar çok iyi, başarılı işler yaptı diyorsunuz. Siz dönek misiniz, korkuyor musunuz?
Hayır. Ağzımdan asla öyle bir şey çıkmamıştır. Bir tek Sayın Sağlık Bakanı ile ilgili söylemişimdir.
Hı hı.
Çünkü bana gereken ilgiyi fazlasıyla gösterdi. Hasta olduğum dönemlerde. Yani ilacımdan, yani şeyi söyleyemem. Yani hastanedeki masraflarımı devlet karşıladı diyemem. Böyle bir şey olmadı asla. Ama
Kendiniz ödediniz.
kuruşu kuruşuna. Üstelik sağlık sigortam da yoktu. Emekli sandığı mensubuyum. Ne kadar emekli sandığı karşılayabilir özel hastaneyi? Maalesef karşılayamaz.
Karşılayamaz. Evet.
Ve üstelik de acilden girdiğim halde 2 tane ev parası verdim yani. Ne olsun, sağlığım yerine geldi çok şükür. Ama devletten öyle maddi anlamda hiçbir destek görmedim.
Anladım.
Hastalığım süresince.
O zaman herhangi bir ideolojik döneklik yapmadınız, hala Atatürkçüsünüz.
Sonuna kadar. Onların da Atatürkçü olduğunu umut ediyorum.
Siyasi iktidarın mı?
Evet.
Kuşkunuz var mı?
Yok. Asla yok.
Yani Atatürkçü olduklarından eminsiniz.
Eminim.
Anladım. İroni yapmıyorsunuz değil mi? Benimle dalga geçmiyorsunuz değil mi?
Estağfurullah, ne demek? Benim işim...
Hayır, olabilir. Şakalaşmak ya da ironi yapmak bu dönemde beceri çünkü siyasi iktidarı eleştirmek.
Bir de artı bir tarafım var. Ben şovmenim.
Evet. Ha, şunun için söyledim. Acun'u eleştirmenin maliyeti nedir bilmiyorum ama siyasi iktidarı
Ya, o sonradan çıkacak ortaya.
Ha, bugünden sonra mı?
<laughs> Bundan sonra çıkacak ortaya. Ama ben bir tek şunu istiyorum. Bir tane savcının bir beyninde, kafasında bir şimşek çaksın ya. Allah rızası için. Bir tek şimşek çaksın ya. Çünkü yani Allah yürü ya kulum dedi ya, bir tek Acun'a mı dedi? Dilan Polat'ın avukatı da dedi. Allah dedi Dilan Polat'a yürü ya kulum dedi. Bunu diyen avukat da şu an içeride.
Evet.
Yani bir tek Acun'a mı dedi Allah yürü ya kulum? Bu televizyon dünyasında. Ben
Tanrı'nın seçimlerine karışmam ama bunlar dünyevi işler tabii. Nasıl olduğunun açıklanmasında yarar var.
yani bir vergi mükellefi olarak merak ediyorum. Hepsinin kuruşu kuruşuna karşılığı çıkarsa şapkamı çıkartacağım ve Acun'un da elini öperim. Bunu da yaparım.
Peki. Bugün size iş verse Acun, telefon açsa, ya Mehmet Ali bırak bu işleri kindarlığı, gel seninle çalışalım dese gidip çalışır mısınız?
Yani o söylediklerinden sonra biraz zor. Benim için söylediklerinden sonra zor.
Hangisine alındınız en çok?
Yani şeye alındım. Aktörle prodüktör aynı eşdeğerde mi para kazanacak? O bana işte kin tutuyor. Çarkıfeleği ona sundurmadık diye bana saldırıyor. Benim öyle bir şeye ihtiyacım yok ki. Çarkıfeleği benim dışımda da insanlar sundu bugüne kadar. Muazzez Ersoy da sundu. Beyefendi. Belki haberiniz yoktur. Yani <laughs> o yüzden
Biliyorum, var. Var. Zaten çıkışında da siz yoktunuz zaten. Siz devraldınız sonra.
ben öyle bir kompleksim yok ki benim. Ben birçok yarışmayı kendi vücuduma uydurdum. Kendi elbisem gibi sundum. Yani eyvah düşüyorum gibi, işte pasaparola gibi hepsini bambaşka sundum ben. Çünkü benim işim Game show sunuculuğu.
Evet.
Bir tek presenter değilim ben yani. Buna oyunculuğumu katarım. Başka şeyler katarım. Ve benim için sunuculuk budur.
Mehmet Ali Bey, sizin ben de tanığım ki benim gibi sosyal medya işlerinde çok başarılı değilsiniz. Yani teknolojide başarılı değilsiniz. Ancak siz bizim karşımıza yani en ilginç şekilde TikTok'ta çıktınız. Ve TikTok'ta küfür ettiğiniz, el hareketi yaptığınız ve inanılmaz takip edildiğiniz bir Mustafa Sarıgül, bir siz.
Evet.
TikTok fenomeni oldunuz Türkiye'de.
Mustafa Sarıgül'den haberim yok bak.
Aa, Mustafa Sarıgül nasıl yok?
Vallahi çarpsın yok. O kadar fenomenleri bilmiyorum.
Ama Mustafa Sarıgül siyasi fenomen aynı zamanda yeniden dirildi. Fakat sizin beraber iş yaptığınız Onur Sermik Bey 39 daire, işte 9 38 otomobil, 9 arsa, bir villa falan ve dolandırıcılık hapse girdi. Onur Sermik Bey'i nereden tanıyorsunuz? Neden yayınlarınıza devam etmediniz? Siz de soruşturma altında mısınız?
Yok, bu platformdan tanıdım kendisini. O da çok ünlü biri diye bu platformda. Onun dışında böyle bir tanışıklığım yok ama bir kere evime geldi. Beni ziyaret etti. İlk başlarda ben bu platformda başlarken tecrübesizliğimden kaynaklanarak onunla bir video çektik. Bana destek oldu. Ama ben şunu açıkça söyleyeyim. TikTok'ta neden varım? Eski çarkıfeleklerde canlı evlere bağlanırdık. Evlerden yarışırdık, iş yerlerine bağlanırdık. Oradaki o doğal muhabbet, oradaki insanların bana göstermiş olduğu hoşgörü, oradaki espri anlayışı, birçok kişiye yapamadıkları esprileri bana yaparlardı. Yani koskoca salatalığı ekranda köyden bir adam bana gösterirdi. Bakın Mehmet Ali Bey, bu koca salatalığı sana ayırdık diye. Bunu başkasına yapabilirler miydi? Bir tek bana yaparlardı. Beni sevdikleri ve benle eğlendikleri için yaparlardı. Ben de o eski günlerdeki gibi belki böyle muhabbet edebilirim diye buralara girdim. Ama çok tahrikkar bir ortam. Yani bazen bile ben sinirlenip de ağzımdan belki kötü bir şey çıkmış olabiliyor ama
Siz deneyimlisiniz halbuki bu gerilimlere. Sizi bile ayarınızı bozdu herhalde. Onur Bey'le yapılan soruşturmada devlet sizi de soruşturdu mu?
yok.
Dolayısıyla Onur Bey'le bir örgüt bağlantısı gibi bir ilişkilendirme oldu mu?
Yok yok, bizim öyle bir şeyimiz olamaz çünkü yani onların biz binde birini kazanmıyoruz.